Ağzı belli Allah'tan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil alaamin ve salat ve selamü ala Rasulüna Muhammed ve ala alehi ve sahibi ejmâin. Hadis şerif dersimizde Edebül Müfred isimli kitaptan Müslümanların ahlakının nasıl olması gerektiğini bizlere beyan eden hadis i şerifleri okuyorduk ve kitabın ilk başı ana babaya iyilik etme ana babayla iyi geçinmeyi e, ifade eden hadis şeriflerden oluş, oluşuyordu. Dünkü dersimizde en son olarak okumuş olduğumuz kısımda eee Abdullah İbn Ömer radıyallahu teala anhumadan rivayet edilen Allah'ın rızası anne babanın rızasındadır. Öfkesi onların öfkesindedir buyurmuştu. Ee, aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Bugün anneye iyilik etme bölümünü okuyacağız inşallah. Haddetene Ebu Asim an Behz ibn Hakim an ebihi an ceddihi kultu Ebu Asım Behz ibn Hakim'den rivayet etmiş. O da babasından, o da dedesinden rivayet ettiğine göre kultu ben dedim ki Ya Resulullah ey Allah'ın elçisi men eberru kime iyilik edeyim? Gal Allah Allah Resulü Aleyhissalatu Vesselam buyurdu ki ümmeke annene iyilik et. Gultu men eberru tekrar aynı soruyu tek soruyor. Kime iyilik edeyim? Gal Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam buyuruyor ki ümmeke annene. Gultu ben dedim ki men eberru kime iyilik edeyim? üçüncü defa soruyor. Gal ümmeke annene. Gultu men eberru dördüncü kere soruyor. Kime iyilik edeyim? Gal Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ebake babana. Dördüncüde. de. akraba sonra en yakın olana fel akraba daha yakın olana. Yani babandan sonra en yakın, sonra en yakın, sonra en yakın. Yani daha çok yardım etmek istiyorsan bu şekilde ne olacak? yakın akrabadan uzağa doğru yardım yapılacak, iyilik yapılacak. Buna benzer hadis-i şerifler de tabi vardır. Burada bir hadis-i şerif daha var. bununla Buna benzer bir hadis-i şerif daha var. Burada da aynı şekilde soruluyor. Kime iyilik edeyim? Üç defa. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üç defa bir soruya aynı cevabı vermesi, e, alimler tarafından şöyle e, değerlendiriliyor. Anne babanın dışında çocuğuna iyilik etme hususunda üç farklı şekilde hizmet etmiştir evladına babada olmayan. Birincisi onu karnında taşımıştır, bunu baba yapmaz. İkincisi onu dünyaya getirmiştir. Bunu baba yapmaz. Üçüncüsü onu emzirmiştir. Bunu da baba yapamaz. Tabi anneden anne sütünden kesilince süte ihtiyacı kalmayınca baba artık onu yedirir içirir ama ondan önce baba herhangi bir şey yedirip içiremez ona. Dolayısıyla burada annenin baba üzerine üç tane ayrıcalığı olduğu için Cenab-ı Resul-i Ekrem Efendimiz üç defa annene, annene, annene buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, burada tabi elbette baba da çocukta hak, hakkı vardır ama anne daha zayıf olma açısından biraz daha öndedir. İkinci hadisi şerifimiz An İbn Abbas'ın radıyallahu teala anhuma İbn Abbas radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre ennehu etahu raculun bir adam geldi. Fekale dedi ki bu adam inni hataptum ra'atan inni ben hataptu nikahladım nikahlamak istedim imra'atan bir kadını. Fe kadın yüz çevirdi en tenkihani benimle nikahlanmaktan. Yani benimle nikahlanmak istemedi. Ben kadını çok istiyordum ama kadın benimle nikahlanmak istemedi. Ve hatabeha gayri bir başkası onu nikahladı. Fe ahabbet en fe, ahab, fe en tenkihahu ben onu nikahlamayı çok sevmiştim. Fe aleyha bunun üzerine onu kıskandım. Fakatel tuha o kadını öldürdüm. Fehelli min tevbetin. Benim tövbem var mıdır? Tabi bu belki İslam'dan önce olan bir hadisedir. Yani Müslüman olmadan önceki bir hadisedir. Gale buyurdu ki ümmeke hayyetun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki annen hayatta mı? Gale la adam demiş ki hayır annem hayatta değil. Gale tüb ilallahi azze ve celle Öyleyse Allah'a azze ve celle tövbe ve takarrab ileyhi Allah'a yaklaşmaya çalış mestaate gücün yettiğince. ibadetle, hayru hasenat ile Allah'a yaklaşmaya çalış ve bolca tövbe ile meşgul ol. Fezehebtü ben de gittim. Feseeltü bin Abbas'in İbni Abbas'a sordum. Lime seeltehu an hayati ümmihi Allah Resulü ona annesinin hayatta olduğunu neden sordu? Halbuki annesiyle konunun bir alakası yok. Adam birisini öldürmüş. Ondan sonra adam ile Allah arasında bir de öldürülen arasında bir durum var. Annesiyle ne alakası var? Fekale İbn Abbas yani Allah Resulü'nün bu cevabını kime soruyorlar? Sahabeye soruyorlar. Niçin? Çünkü sahabe Allah Resulü'nü en iyi tanıyandır. O yüzden. Sahabe Allah Resulü'nü en iyi tanıyandır. Allah'ı en, iyi tan en iyi tanıyan da Allah Resulü'dür sallallahu aleyhi ve Dolayısıyla Allah'tan bir şey soracağımız zaman Resulüne sorarız. Resulünden, Allah'tan bir şey öğrenmek istediğimiz zaman Rasulullah'a sorarız. Ya Resulallah bu ayeti kerimeden Cenab-ı Hak ne murad etti? Bu ayet-i kerime ne demek ya Resulallah diye kime sorarız? Allah Resulüne sorarız. Ya Allah Resulü'nün bir takım sözlerini öğrenmek için kime sorarız? Sahabeye sorarız. Burada da gitmişler, sahabeyi sormuşlar. Demişler ki Allah Resulü neden annesinin hayatta olup olmadığını sordu. Fakar İbni Abbas radıyallahu anh dedi ki inni şüphesiz ben la a'lemu amelen hiçbir amel bilmiyorum ki ekrabe ilallah'i Allah'a daha çok yaklaştırsın azze ve celle Allah azze ve celle'ye daha yok, çok yaklaştırsın min birril valideti anneye iyilik etmekten. Yani kişiyi Allah'a en çok yaklaştıran şey annesine iyilik etmektir. Bu adamın anası hayatta olsaydı, gidip annesine iyilik etseydi o zaman günahı daha çok bağışlanırdı. Ama annesi hayatta olmadığı için yapacak bir şey yok. Adam büyük bir nasibi kaçırmış oldu, mahrum oldu. Öyleyse tövbe istiğfar ve ibadetle meşgul olsun inşallah Allah affeder buyurdu. Ya. Demek ki annenin babanın hayatta olması bir Müslüman evlat için gerçekten bulunmaz bir nimet. Cenab-ı Hak bu nimeti değerlendirip ana baba rızasını kazanan kullarından eylesin bizleri. Vefat edenlere de tabi anne babası vefat edenler ne yapacaklar? Ha, onlar için de bir şans daha var. Başka hadis şerifte okumuştuk bunu. O da anne babanın rızasını kazanmak için bir anne babasının eş, dost, akrabalarını arayıp sorar onlara iyilik ikram eder. Babasının hatırına, annesinin hatırına. iki onların arkasından onlar adına hayır hesanat yapar. Babasının adına yedirir, annesinin adına giydirir. Böylece onların rızasını bu şekilde kazanma yoluna gider. Peki, üçüncü baba geldik. Üçüncü konu yine aynı benzer bir konu olduğu için bunu da okuyalım kısa bir senet bunu okuyalım. Süleyman Süleyman bin Harb. Kal haddesena Vehib bin Halid an an İbn Şubrumete kal. Süleyman İbn Harb anlatıyor ve dedi ki bize Vehib İbn Halid eee İbn haber verdi ki şöyle anlatıyor. Semi'tu Ebe Zur'ate an Ebi Ebu Zura isimli şahıs Ebu Hureyre'den işitmiş radıyallahu teala. Ebu Hureyre peygamberimizin arkadaşlarından bir zat. Ondan işitmiş. Gal şöyle diyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh. Gile. Resulullah'a şöyle bir soru soruldu. Ya Resulullah, ey Allah'ın elçisi, men eberru, kime iyilik edeyim? Gal ümmeke. Annene iyilik et. Az önceki hadis şerifin bir benzeri. Bir başka şahıs rivayet ediyor yani. Gale sümme men, sonra kime ya Resulullah? Gale ümmeke. Yine annene. Kale sümme Dedi ki sonra kime ya Resulallah? Kale ümmeke. Yine annene. Üçüncü defa. Kale sümme men. Sonra kime ya Resulallah? Dördüncü defa sordu. Kale ebake. Babana iyilik et. Bir başka hadis-i şerif yine bu Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan geliyor. Ondan sonra fakat başka şahıslar tarafından aktarılmış. Ebu Hureyre'den başka şahıslar dinlemiş. Mesela Allah Resulü buradan e, diyelim mesela beni peygamberimiz gibi düşünür. Burada anlattım ben. Ha, sen bunu gittin bir başka yerde anlattın. Dedin ki ben Resulullah'tan şunu işittim. Oradan iki kişi senden bunu işitti mi? İşitti. Senden işiten iki kişi birisi Antep'e gitti, birisi Konya'ya gitti. O da gitti orada Antep'teki dedi ki ben filancadan işittim. O da peygamberden işitmiş ki peygamber şöyle buyurdu. Konya'ya giden de aynı şey söylüyor. Ben de diyor böyle böyle. Dolayısıyla ne oldu? Peygamberden gelen hadis-i şerif bir kişiden sonra ikiye bölündü. Birisi Konya'da aynı şeyi anlattı, ötekisi de gitti. Antep'te aynı şeyi anlatmış oldu. Buna ne diyorlar? İşte rivayet zinciri olmuş oluyor. Bu hadis-i şerifte şu şekildedir. An Ebi Hureyre'te, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Eta raculun, bir adam geldi. Kime? Nebiyyallahi. Allah'ın Allah peygamberine. Bakın az önce Rasulullahi demişti. Burada da Nebiyyallahi diyor. Allah'ın Resulü'nü, Allah'ın Nebisi'ne. Farklı şahıslar rivayet etmiş ya. Birkaç kelime, ufak değişiklikler var. Fekale dedi ki, ma te'muruni bana ne emredersin ya Resulallah? Gal Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki birra ümmeke annene iyilik etmeni emrederim sana. Sümme ade sonra adam döndü fekale dedi ki Yani soruyu tekrar iade etti. Soruyu tekrar sordu. Fakale Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ra ummeke. Yine aynı cevabı verdi. Ya Resulallah bana ne emredersin? Annene iyilik etmeni emrederim. Sümme ade. Sonra adam bir defa daha sordu. Etti üç. Fakale Allah Resulü bir ra ummeke. Annene iyilik etmeni emrederim dedi. Sümme râbi'ate. Sümme âder râbi'ate. Sonra adam dördüncü defa tekrar soruyu sordu. Fakale Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki birra ümmeke annene iyilik etmeni emrederim. Fümme adel hamisete. Sonra beşincisini sordu adam. Fakale Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki birra ebeke babana iyiliği emreder. Ya. Burada e, bu hadis-i şerifte dört defa annene beşinci defa babana diye Efendimiz Aleyhisselatü cevap vermiş oldu. Bu ayrı ayrı hadiseler de olabilir veyahut da aktaran şahıs bunu bu şekilde hatırlıyordu olabilir. Fakat her iki hadis-i şerifte sahih bir hadis-i şeriftir. Yani Allah Resulü'nün ağzından çıktığı kesin olan bir hadis-i şeriftir. Ee, böylece ne oldu? Anneye e, iyilik etmenin daha mühim olduğu anlaşılmış oldu. Niçin? Tabii az önce dediğimiz gibi anneler daha zayıftır. Anneler çocukları için daha hassastır. Ondan sonra anneler bakıma daha muhtaçtır. Ee, hatta e, kitaplarda yazdığına göre e, anne baba bir şey istediği zaman hutt'a annene babana bir şey vermek istediğin zaman annene babana bir şey vermek istediğin zaman vermeye annenden başla diyor. Vermeye annenden başla. Ee, ve ayakta baba veya anne içeri girdiği zaman babaya ayağa kalkmak daha münasip olmuş oluyor. Evet. ikisinin de ayrı şeyleri var tabi. Ee, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, ana babalarımızı bizlerden razı eylesin. Evet, burada bırakalım inşallah. Bir dahaki dersimizde yine anne baba hakkı üzerine devam edeceğiz. Anne baba zalim olsalar durum ne olur? Ondan sonra anne babaya yumuşak sözle hitap etmek gibi bir takım e, konuları işleyeceğiz. Allah nasip ederse. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.